Asla panik yapmayın ve sakin olun. Hepsi geçecek. Intro gelsin, devam edelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçeği Doğru kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bu videomuzda sizle koronavirüs konusunu ele alacağız. Son zamanlarda e, medyada veya sosyal medyada e, çokça duyduğunuz e, bir olay. Hatta bütün dünya çalkalanıyor, sadece ülkemiz değil. Tüm dünyayı kasıp kavuran bir hastalık e, koronavirüs. Fakat bu hastalıktan daha ölümcül bir şey var. Bu hastalığın korkusuyla yaşamak. Emin olun, umutsuzluk ve kötü haber yayan insanlar bu virüsten daha tehlikeli. Nedenine gelirsek ilerleyen dakikalarda açıklayacağım. Şimdi nedir bu koronavirüs? Çok kısaca anlatalım. Biz tabii ki sağlıkçı değiliz, e, hekim değiliz. Hekimler elbet her zaman en iyisini bilir. Koronavirüs kuş gribi, domuz gribi, SARS, MERS gibi hastalıklara göre kıyaslarsak ölüm oranı çok daha düşük olan fakat bulaşıcılığı bundan onlarca kat daha yüksek, bu virüslerden onlarca kat daha yüksek olan bir virüs. Çin'de görüldükten kısa bir süre sonra e, tüm dünyaya yayıldı ve geçtiğimiz günlerde aşağı yukarı bir, bir buçuk hafta önce e, Türkiye'ye de e, intikal etti bu virüs ne yazık ki. Türkiye sınırlarından da giriş yaptı. Bu videoyu çektiğim an itibariyle altı yüz yetmiş vaka tespit edildi ve maalesef ki dokuz vatandaşımızı e, bu virüs yüzünden kaybetmiş bulunuyoruz. Fakat size bir nebze de olsa yürek ferahlatacak bir haberim var. Bu virüs gençlerden ve çocuklardan ziyade ileri yaş grubunu daha çok etkiliyor, ölümcül düzeyde etkiliyor ki zaten e, ileri yaş grubu e, koronavirüs dışında diğer tüm hastalıkları ağır bir şekilde geçiriyorlar. Ama bu virüs tabii ki ileri yaş e, grubunda ölümcül etkiler sergileyebiliyor. Maalesef insanlar ve özellikle Türk halkı sosyal medyadan duyduğu haberlere çok kolay bir şekilde inanıyor ve bu haberleri teyit etme gereksinimi bile duymuyorlar. Facebook olsun, Instagram olsun, Twitter olsun ve bu videoyu yayınlayacağım platform olan YouTube olsun, onlarca asılsız ve sahte haber var. Ki zaten e, bakanlık emriyle sahte haber çıkaran birçok kişi de e, gözaltına alındı, halkı paniğe sürüklediğinden ötürü. Şimdi gelelim gerçek haberlere. Bizim değineceğimiz nokta bu olacak. Elbette e, ölü sayısını ya da e, enfekte olan vaka sayısını e, doğru yansıtan haberler var. E, bunları e, doğru olarak bize ileten arkadaşlarımız mevcut. Fakat nedense bu insanlar sadece gündemin negatif tarafına odaklanmış durumdalar. Yani maalesef Türk halkı olarak e, kaosu gerçekten çok seviyoruz. Çünkü e, herkes ölü sayısından ya da e, enfekte olan vaka sayısından bahsederken hiç kimse aşı çalışmalarından, taburcu edilen hastalardan ya da en basitinden, her zaman olacak bir şey değil ama e, İran'da yüz üç yaşındaki yaşlı bir teyzemizin e, koronavirüsten kurtulmasından maalesef bahsetmiyor. Yani yeri geldiğinde e, İtalya'da yirmi iki yaşında kız ölmüş. Ee, hani gençleri etkilemiyordu bu virüs diye soruyorlar. Ama bu İtalya'da ölen kardeşin sigara kullanıcısı olduğunu e, hatırlatmak istiyorum. Yani genç de olsanız bağışıklık sisteminizi güçlendirmeniz gerekiyor. Bu virüsten korunmak için bağışıklık sisteminizi güçlü, sağlam ve dinç tutmanız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, biz de bu süreçte evinde kal kampanyasını destekliyoruz ve e, hiç kimseye rahat olun demiyoruz. Fakat soğukkanlı olunması gerektiği taraftarıyız. Yani iyi haberleri ve olumlu gelişmeleri görmeksizin sadece kötü haberleri e, arkadaşlarına, sosyal medya hesaplarına ya da basına servis eden insanların karşısındayız. Çünkü bu insanların yaptıkları virüsten daha tehlikeli bir eylem. İnsanların yaptığı bu paniğin en ağır bilançosunu aslında İran ödedi. İran sosyal medyasında koronavirüsten korunmak için alkol iyi geliyor diye bir haber çıkıyor. Asılsız bir haber. İnsanlar tabii dolayısıyla e, panik halinde alkole yöneliyorlar. yüz sekseni geçkin İran vatandaşı, yüz sekseni geçkin insan sahte içkilerden ötürü hayatını kaybediyor. Yani belki bunu e, cahillik olarak nitelendiren insanlar var ama şunu da hatırlatırım, yani herkes üniversite okumuş, mürekkep yalayıp yutmuş insan olmak zorunda değil. Bu insanlar sizce ölmeyi hak ediyor muydu? Televizyonda uzmanlar bangır bangır bağışıklığınızı yüksek tutun diye bağırıyorlar. İnsan vücudu paniklediğinde, korktuğunda ya da stres altına girdiğinde vücuttaki kortizol hormonu seviyesi artar. Bu hormon halk arasında stres hormonu olarak da bilinir. Bu hormon vücutta aşırı yükseldiğinde, aşırı arttığında insanın bağışıklık sistemini baskılar ve daha zayıf düşürür. Yani bu medya kuruluşları ya da bu arkadaşlarımız, kötü haber yayan, sadece kötü haberleri yayan arkadaşlarımız aslında e, bizleri panik altına e, sokarak, panik içerisinde sokarak, tamam belki bizim e, önlem almamızı istiyorlar, daha e, dinç durmamızı istiyorlar, daha tetikte durmamızı istiyorlar ama aslında bizi panik altına sokarak vücudumuzdaki bu hormonu arttırıyorlar ve farkında olmadan virüslere karşı bağışıklık sistemimizi düşürüyorlar. Videonun başında da söylediğim gibi. Ve maalesef sosyal medyada sokağa çıkma yasağı uygulansın, sokağa çıkanlar tutuklansın gibi kampanyaları destekleyen insanlar görüyorum. Market çalışanları, A V M çalışanları, eczane çalışanları, yani genel anlamda özel sektör çalışanları hayatlarını idame ettirebilmek için çalışmak zorundalar. Yani herkesin tuzu kuru değil, herkes zengin değil ve herkesin home office çalışma imkanı ne yazık ki bulunmuyor. Aile geçindiren var, geçim sıkıntısı çekenler var ve her işletmeci çalışanına izin vermeyebiliyor veya verse de e, ücretsiz izin verebiliyor. O ay o işçi, o çalışan maaş alamıyor ki zaten e, iş yerinden sırf bu karantina muhabbeti yüzünden kovulan insanlar var. Yani bunları saymadım bile. Bu kovulanları hiç saymıyorum bile şu an. Bu konuda bu yüzden bilinçsizce ahkam kesmek yerine devletin bu konuya bir el atması gerekiyor. Hayatlarını geçindirmek için, yaşayabilmek için sokağa çıkan insanlar, sokağa çıkan arkadaşlarınız, kardeşleriniz, sokağa çıkmak zorunda kalan insanlar olabilir. Bu konuda bu yüzden bu insanları suçlamayalım, onları yargılamayalım.
Asıl kenetlenmemiz gereken gün bugündür. Yani bencil bir düşünce tarzıyla değil de işçisi, işletmecisi, market çalışanı, eczacısı, A V M çalışanı, genel anlamda özel sektör çalışanı kim olursa olsun herkesin birlikte kenetleneceği gün bugündür. Bugünleri bekliyorduk zaten. Yani Tanrı İncil'de son günlerin yakın olduğunu defalarca kez söyledi. Bu süreçte herkesin evinde kalması enfeksiyonun yayılmasını önlemek açısından büyük bir önem taşıyor. Fakat yine de eğer evden çıkmak zorundaysanız mümkün olduğunca insanlarla az temas etmeye, ki eğer insanlarla temas edebileceğiniz bir durumdaysanız, işiniz icabı böyle bir e, zorunluluk altındaysanız nereye dokunursanız dokunun kendinizi sterilize edin. Gerek arabanızın e, kapı koluna, gerek motosikletinizin elciğine, gerek sokak hayvanlarına, gerek e, cep telefonunuza, nereye dokunursanız dokunun kendinizi sterilize edin ve e, her daim maske kullanın. Karantina sürecinde de evinizde yapabileceğiniz birçok etkinlik var aslında. Kendinizi ruhça geliştirebilirsiniz, kitaplar okuyabilirsiniz ya da en önemlisi e, bu virüsün bir an önce dünyamızdan e, gitmesi için, silinmesi için Tanrımıza dua edebilirsiniz. Çin bu felaketi neredeyse atlatmışken tüm dünyanın ve özellikle güzelim ülkem Türkiye'nin de e, atlatacağı günler yakındır. Size rahat olun demiyorum, sadece panik yapmayın diyorum. Soğukkanlılığınızı da asla kaybetmeyin. İsa'nın İncil'de Yuhanna bölümünde dediği sözü asla aklınızdan çıkarmayın. Hepinize şifalı günler diliyorum. Rab hepinizi bereketlesin. Hoşçakalın.